Karaciğer. Direkt. Sağ sol. Sağ. Tek. Çek. Direkt karaciğer. Çift kroşe. Aparkat kroşe. Direkt. Aparkat. Direkt. Şimdi diz. Dirsek. Diz ve dirsek. Middle. Diz. Dirsek.
Evet. Aslında benim için üzücü bir durum oldu. Yani evet, ne kadar gururlansam da yine de üzücü bir durumdu. Çünkü ben iki senedir dünya şampiyonuyum ve Avrupa şampiyonuyum. Ee, bu birincilik, birinciliklerden sonra ikinci olmak benim için üzücüydü aslında. Çünkü e, yaklaşık turnuvadan iki ay kadar önce e, çapraz bağımda bir sakatlık yaşadım. Bu çoğu sporcunun sporu bırakmasına sebep olan bir sakatlık. Ama ben sadece yirmi gün çalışarak orada bütün rakiplerime e, Türk'ün gücünü gösterdim bence. Ve e, bence şampiyonluğu hak ediyordum. Ama ikincilik oldu. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum.
Şimdi eğil. Evet. Sağ.
Yakında yine e, iki bin yirmi üç Riyad Combat Games var. Oraya katılacağım. Or- orası için kota kazandım. E, bu Avrupa Oyunları da kotayla katıldığımız bir yarışmaydı. Sadece sekiz kişinin katılabildiği bir yarışma ve dünyanın ve e, Avrupa'nın en iyi sporcuları gelebiliyor buraya. Şimdi katılacağımız Riyad Combat Games de aynı şekilde dünyanın en iyi sporcularının katılacağı bir yarışma. Ee, daha sonrasında Portekiz'de kickbox şampiyonası var, dünya şampiyonası var. Orası için yarışacağım. Önümde iki tane daha önemli turnuvam var.
İki.
Hedefim e, bu iki turnuvada da elimden geldiğince en iyi şekilde mücadele edip e, bayrağımızı birincilik kürsüsünde dalgalandırmak. Tabii ki ilk hedefimiz bu. Bunun için gerekli çalışmaları yapacağız. Ona göre e, kendimi geliştirmek adına çalışmalara devam edeceğim. Elimden geleni yapacağım.
Dön dirsek. Evet, middle. Middle, karaciğer middle. Dirsek. Middle. Kendi e, gücümüzle bir şekilde toparlandık. İkinciliği elde ettik. A- Hakkımız e, birincilikti. Bizim gönlümüzdeki olan birincilikti ama sağlık olsun. Önümüzdeki diğer iki maçta, sene bu sene içindeki iki maçta şampiyonluğu ülkemize getireceğiz inşallah. Sakatlık olmasaydı e, maç sayıyla bile bitmeyebilirdi yani. Çünkü biz çok iyi hazırdık. E, o dön- e, sakatlık öncesine kadar çok hazır bir dönemdeydik yani. Zaten namağlup ilerleyen bir dönemdeydik. Hem motivasyon olarak hem de e, fiziksel olarak hazırdık yani. E, şampiyonluk dışında bir şey düşünmüyordum yani ben sakatlık olmasaydı eğer.
Kameraya bak, şaşırtık mı ama?